Merhabalar arkadaşlar. Rengarenk Hobi Evim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine başka bir çiçek kürü ile geldim. Çiçek besini yapacağız arkadaşlar beraber. Bütün çiçeklerimiz vitamine ihtiyacı var. Artık bahar geldi. Bakın yoğun güneş balkonumu sardı. Ve çiçeklerim de artık canlanmaya başladı. Çiçekler açmaya başladı. Ekstra diğer çiçeklerim de açması için de başka kürlere, besinlere de ihtiyaçları var arkadaşlar. Sizler de 15 günde bir bu kürü çiçeklerinize uygulayabilirsiniz. Sarımsak kürü yapacağız arkadaşlar. İlk duyduğumda ben de aa sarımsak kürü. Ay çok kokmaz mı dedim. Ama kullandıktan sonra farkı ciddi bir şekilde gördüm arkadaşlar. Şimdi size de paylaşacağım. Siz doğrayabilirsiniz de ben daha çabuk etkisini göstersin diye bu şekilde sarımsak ezeceği kullanıyorum arkadaşlar. Kabuğunu soymadan kullanabiliyoruz bunu. Direkt içine bu atıp sıkıyoruz bu şekilde ve bütün taneleri içine dökülüyor arkadaşlar. Yine bir bıçak yardımıyla, kaşık da olabilir. Bıçak daha bir kolay oluyor arkadaşlar. İçindeki posasını da ziyan etmiyoruz. Siz günlük kullandığınızda sarımsak kabuklarını da atmayın arkadaşlar. Onları da yine bu şekilde suda bekletip çiçeklerinize verebilirsiniz. Bütün çiçeklerinize olur. Özellikle sadece bu çiçeğe olur diye bir şartımız yok. Ama özellikle yarar gördüğü, gösterdiği çiçekler tabii ki var. Mesela orkide. Herkes orkide yetiştirirken o kadar zorlanıyor ki orkide bakımı çok zor. Orkidenin şartlarını hepimiz sağlayamıyoruz. O yüzden orkidelere çok iyi geliyor. Hasta orkideleri iyileştiriyor arkadaşlar. Ben şöyle bir şekilde, evet bakın bütün hepsini aldık. Üstüne yine alabildiği kadar su ekliyorum. Evet.
Ve kapağını kapatıp 24 saat beklettikten sonra çiçeklerimizi kullanabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde bekleyecek. Ben daha önceden hazırlamıştım. Bir 24 saattir bekliyor bu kavanozumuz arkadaşlar. Şöyle yapın arkadaşlar. Sarımsak kokusunu herkes sevmiyor evde. Havadar verdiğiniz zaman, mesela çiçeklerinize verdiğinizde havadar bir bölge olsun. Mümkün olduğunca havalandırın o bölgeyi. Şu şekilde süzüyorum arkadaşlar. Bölgeyi havalandırdıktan sonra koku kalmıyor arkadaşlar. Ama sürekli camınızı açık tutmanız gerekiyor. Salonunuzdaki bitkilerinizi bence hemen kullanmayın. Ya da kullanırsanız salonda kalmasın o çiçeğiniz. Başka bir uygun ortama alabilirsiniz o çiçeğinizi. Evet, süzmesini bekliyorum. Ben yine bir ayrı su getireceğim arkadaşlar. Biraz bu yoğun bir sarımsak kürü oldu. İçerisine biraz daha su ekleyeceğim. Mesela bakın paskalya çiçeğime. Hemen ona birazcık su veriyorum arkadaşlar. Yine bir kaktüsümü göstermek istiyorum. Onu da şöyle azıcık veriyorum arkadaşlar. Yetecek kadar verebilirsiniz. Yine güzeller güzelim. Okalis, uyku gülü, süs yoncası, onu da böyle bolca veriyorum. Onun yavrularına çok ihtiyacım var. Acayip istekte bulunuyor arkadaşlarım. Geçen sene birkaç kez ektim, bir türlü olmadı. Bu dönemden dolayı muhtemelen. Bu sene arkadaşlarıma ekip hediye etmeyi düşünüyorum. Yine olmazsa olmaz evimizde eksik olmayan, olmaması gereken çiçeklerden kalanşo. Bakın bu saksıda neredeyse hiç yoktu. O kadar güzel doldurduk. İçinde bir tane de kaktüs büyüyor. Bu kaktüsle beraber coşacak diye düşünüyorum. Yine başka bir çeşit. Bakın kalanşo, onu da sulayacağım arkadaşlar.
Yine bir yayında kırılan Echeveria çiçeğim, bakın bir sürü kenar fide verdi. Onu da suluyorum. Çok da canlı, o kadar güzel ki birçok Echeveria'mız olacak. Yine para çiçeğim arkadaşlar. Ona da birazcık veriyorum şu şekilde. Oh. Ay, burada çok güzel bir çiçeğim var. Birkaç gündür bu çiçeğime maşallah diyorum. Onun çok suya ihtiyacı yok ama vitamin olsun diyerek şu şekilde veriyorum. Burası çok sıcak çünkü. Siz bu kadar su vermeyin çiçeklerinize. Ben burası çok sıcak olduğu için verebiliyorum. Çünkü çabuk tolere edebiliyorlar. Burada yine bakın başka bir kaktüsüm. Her yerden yavru verdi. Çiçekler açtı bu sene birçok. Yanında yine leş kaktüsüm var. Ona da çok azıcık veriyorum. Suya ihtiyaçları olmadığı için. Yine taş kaktüsüm. Bunun biraz varmış aslında. Dün suladım ama biraz çok suya ihtiyacı varmış demek ki. Yine bir sedum cinsim. Onu da veriyorum. Bu da çok güzel sarı çiçekler açıyor arkadaşlar. Yine aloe vera çeşitim. Ona da bir vermeyi ihmal etmiyorum. Ay, olmazsa olmazımız yine bakın. Dikenler tacım. Burada yer kalmadı. Hemen onu yana alıyorum. Evet. Açmalara doyamayan. Bakın. Şu şekilde göstereyim. Yine burada başka bir gösterebiliyor muyum bilemiyorum şu an. Şurada yine bir kök vermeye başlamış. O arkadaşlar, orkidemizi bu şekilde derin geniş bir kabın içine alıyoruz. Şöyle çiçeğini de göstereyim. Ve içerisine özellikle buralardan başlayarak alabildiği kadar bu kabın içine su ekleyeceğim arkadaşlar. Ve bu suyun içinde 24 saat bekleyecek arkadaşlar çiçeğimiz. Burası güneşli. Tabii ki burada bekletmeyeceğim arkadaşlar. İçeri alacağım. Bir saat beklettikten sonra süzüp orkidelerimizi ihtiyacı olduğu zaman tekrar suluyoruz.
Arkadaşlar bir saat bu suyun içerisinde beklettikten sonra orkidelerimizi süzüp suyunu sızıp sonrasında ihtiyacı olduğu sürece suluyoruz. Kış dönemlerinde ben haftada bir gün, yaz dönemlerinde ise bazen 2 gün şeklinde suluyorum arkadaşlar. Bu şekilde videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı, merak ettiğiniz konularda ise yorumlar bırakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, rengarenk hobi evimde kalın.